Hasanı Basri Hazretleri kendisinin gıybet edildiğini duyuyor. Gıybet eden kimseye efendim bir tabak hurma gönderiyor. Ve diyor ki, işittiğime göre amelinden bir miktar bana hediye göndermişsin. E, ben de diyor hurma göndererek karşılık vermek istedim. Hediyemi kabul et diyor. Bakın yani. Yani çünkü gıybet haram. Kul hakkıdır, kul hakkı. Ağzımızı açıp konuşuyoruz ama yani kul hakkı Cenab-ı Hak karışmıyor bile. Helallaşmak lazım. Hele bir de öldü gittiyse hadi al bakayım. Nasıl helallik alacaksın? Ahirete ne yapacağız? E, amelimizi vereceğiz. Başka bir şey veremeyiz ki. Orada mal, mülk, şu bu geçerli değil. Vereceğimiz bir şey kaldı, o da amel.